ila 29 lira arasıydı koliler. 2016 yılında 25 lira ile 29 lira arasındaydı ve hemen hemen her kolinin içindeki ürün kilo bazlıydı. 20 ürün vardı, böyle 5-6 ürün değil. 20 ürün kilo bazlı 25 ila 29 lira arası. 2020 yılında gelindi, 49 lira ile 63 lira arasındaydı. 500 grama inmişti. 500 gram, 750 gram, 1 kilogramlık 14-15 adet ürün vardı. 1 kilogram mercimek, 2 kilogram şeker vardı sadece kilo bazlı. 2024 yılında geçen sene koliler 250-500 bandına çıktı. En düşüğü 250, en yükseği 5. Asgari ücretle 45 koli alınabiliyordu gram bazlı. 2016'da asgari ücretle 52 koli alınıyordu kilo bazlı. Bu sene 370 ile 985 lira arası sadece asgari ücretle 40 koli alınıyor, hepsi gram bazlı. Ha, madem reklam sayılır mı verirsem bilmiyorum şeyleri ama biraz önce hangi market diye sordu <laughs> Alaaddin Bey. Migros 546 lira, 1524 lira, A101 501 lira, Tarım Kredi Kooperatifi insaf etmişler. Hani kamuya 482 lira, Carrefour 482, Şok 400 gidiyor böyle. Şimdi aradaki muazzam farkı görüyorsunuz. Daha çarpıcı bir rakam vereyim. 4 kişilik ailenin Sağlık Bakanlığı verilerine göre sağlıklı beslenmesi için yaptığı harcama kişi başı 250 lira günde toplamda 23.940 lira. Peki arkadaşlar, gerçekten Türk halkı hep böyle mi? Esas vahim olan ne biliyor musunuz? Bakın 4 kişilik bir ailenin gıda masrafı bir ayda Ramazan ayında 23.464 lira, yani asgari ücretten 1000 lira, 1000 küsur lira fazla. Peki bir başka rakam vereyim. Gidenler, biz bu sene karar aldık. Hiçbir lüks salonda iftar yapmayacağız. Her sene öyle yapıyoruz Gelecek Partisi kurulalı ama bu sene hasreten. Çırağan Sarayı'nda bir iftara giderse bir aile menü kaç lira biliyor musunuz? 6.000 lira. Bir kişinin menüsü. 4 kişi giderse 24.000 lira. Yani 4 kişilik bir ailenin bir ayda yaptığı Ramazan masrafını bir iftarda yapabilen bir güruh da yaşıyor Türkiye'de. Bu da Türkiye, bu da Türkiye. Birisi kıtlık Türkiye'si, birisi mutlu azınlık Türkiye'si. Biri İkinci Dünya Savaşı şartlarında yaşayan Türkiye, biri Lale Devri'nde yaşayan Türkiye. İki Türkiye bir arada yaşayamaz arkadaşlar. Subay evlerinde oturan Tayyip Erdoğan'a Beştepe'de oturan Tayyip Erdoğan'ı şikayet ediyorum arkadaşlar. Beştepe'de oturan Erdoğan'ın dünya Türkiye'sini subay evlerinde oturan Erdoğan'a şikayet ediyorum. Otursun o Erdoğan'a, Erdoğan'dan hesap sorsun bir bakalım.
Herhalde Cumhurbaşkanı ve yüksek heyetlerinin itibardan şey göstermeyen heyetlerin oturduğu o zengin sofraları da Çırağan'dan çok az kalıyor değildir. Şimdi biraz önce Sayın Arıkan zikretti şeyi, OECD rakamlarını. Bakın OECD rakamlarına göre 2024'te burada ekrana yansıtmayacağım vakit kaybolmaması için, sosyal yardımlarda Avusturya birinci, %31,6'sını sosyal yardıma ayırmış. Türkiye 40. Meksika ile birlikte sadece %10,4'ünü ayırmış. Bir de sosyal yardım yapıyoruz diyor övünüyorlar. Türkiye sosyal yardımlarda da diplerde. Çünkü sosyal yardım atmak için hazinede para olması lazım. Merkez Bankası'nda rezerv olması lazım. Hazinedeki parayı kamu kur korumalı mevduata, Merkez Bankası'nda 128 milyar dolarlık buharla buharlaşanlara verince geride tam takır bir hazine, rezervsiz bir Merkez Bankası olunca millet hava alıyor. Çırağan Sarayı'na gidenler de hava atıyor, hava atıyor. Şimdi böyle bir Türkiye kabul edebileceğimiz bir Türkiye mi? Ha, büyümüyor mu Türkiye? Büyüyor. Bakın şu da büyüme endeksinin şeyleri. Şu en yüksek görünen sarı inşaat. Geçen seneki büyüme rakamları. Onun yanındaki ikinci finans, üçüncüsü tarım ama bir ithalat boyutu da var. Dördüncüsü hizmetler, şu küçücük kalan da sanayi. Bu ne demek biliyor musunuz? İnşaat sektörünün rantıyla finans sektörü bir araya gelmiş, bir oligarşi oluşturmuş, parayı paylaşmışlar, sanayiye para kalmamış. Tablo bu. Çok net ve açık. Bir rant ekonomisiyle karşı karşıyayız. Böyle bir rant ekonomisi oldu mu? Böyle bir gelir uçurumu olduğu zaman, ki gelir adaletinde de OECD'de dünyada en kötü dördüncü ülke durumundayız gelir adaletinde. Ramazan'da kötü söz söylemek istemem ama açların ahı tokların sofrasını zehir eder, zehir eder. Zehir eder. İşte gördüm Şam'da 1500, tabii bizi sevdikleri için geldiler ama her gün verseniz her gün bir 1500 daha gelir. Niye? Çünkü evinde öyle iftar edecek sofrası yok halkın. Şimdi bakın OECD rakamlarına göre söylüyorum. Ne eğitimde ne çalışma yaşamında yer alan genç oranı Türkiye'de %26,7, dünyada birinciyiz. Biraz önce arkadaşlarımızı gördüm, genç arkadaşlarımızı, acil yardım ve afet yönetimi. 4 yıllık üniversite bitirmişler, 20 bin mezun var. Öyle mi arkadaşlar, buradasınız? Ha. Ve kaç kişi alıyorlar? 10 kişi mi?
Ya bu üniversiteyi açtınız madem, mezun olanlara iş alanını niye açmıyorsunuz? Niye istihdam etmiyorsunuz? Çünkü genel merkezlerinde bir şeyler koklayanlar, üfleyenler var. Mülakatlarda dayım var deyip geçenler var. Bu gençler işte böyle grup grup dolaşıp dert anlatmaya çalışıyorlar. Dertlerinizi dinleyeceğiz ve gündeme getireceğiz inşallah. Şimdi peki halk nasıl geçiriyor bu şartlarda? Çok açık söyleyeyim. Halk borçlanıyor. Büyük bir kredi borcu batağı oluşmuş durumda. Son bir haftada arkadaşlar, BDDK rakamları biz uydurmuyoruz. Son bir haftada yasal takibe düşen tüketici kredisi borcu 2 milyar 340 milyon lira. Kredi kartı borcun toplam ise kredi kartı borcu bir haftada 2 milyar 741 milyon lira. Geçtiğimiz yıl vatandaşların bankalara toplam borcu 3,5 trilyona dayandı. KOBİ'lerin kredi borçları 4 trilyon. Vatandaş alıyor, krediyi kullanıyor, bir daha borçlanıyor, bir daha borçlanıyor ve böyle geçirmeye çalışıyor. Peki tablo biraz da şeye getireyim size. Ben konuşmayayım. Esnaf, Çan Esnaf Odaları Başkanı Emin Bey konuşsun. Diyor ki Emin Bey, orada da esnaf var, oturuyoruz. Bir tane esnaf da Aydın'dan gelmiş, pideci açmış, pide. Emin Bey'in de lokantası varmış, bakkal var, herkes orada. Sabahleyin diyor 9.30'da, 9'da bizimle birlikte vergi memuru geliyor diyor. Kasaya oturuyor diyor. Akşama kadar ne sattık ne aldık onun hesabını yapıyor. 3-4 gün böyle bizimle birlikte çalışıyor. Bir de dedim para istiyorlar mı sizden? Bir de yevmiye ister bunlar ha dedim. Yevmiye isterler. Yahu Çan'da, Çanakkale'nin Çan ilçesinde esnaftan pidecinin başına oturtan adamlar, bakın rakamları kabataslak vereyim. Cengiz Holding'in 30 kere vergi muafiyeti verdiler Cengiz Holding'e. 30 kere. Limak'a 19 kere, Kalyon'a 19 kere, say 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 say. Yahu bütün Türkiye'nin esnafını toplasanız, başına da vergi memuru dikseniz, iki tane holdinge yaptığınız vergi muafiyetini tutup tutmaz ya. Ne istiyorsunuz esnaftan siz? Ne istiyorsunuz orta direkten? Ne istiyorsunuz? İstedikleri şey şu. Biz yukarıda havuz hortumlatalım, gedik büyüsün, küçük küçük yamalarla bunu kapatalım. Ya bu zulümdür. Mehmet Bey, Mehmet Şimşek'e sesleniyorum. Çek o memurlarını, çek o vergi memurlarını ve holdinglere gönder, holdinglere.
Benimle çalıştın. Sen benim başbakanlık döneminde Maliye Bakanımdın. Bir tane esnaf bu şekilde zulüm görüyor muydu? Nereye gitti o Mehmet Şimşek? Çünkü talimat şu, kapatacaksınız o vergi adalet şeyini, gediğini. Nasıl kapatacaksın? Yahu ne istiyorsun pideciden, Çan'daki pideciden ya? Ne istiyorsun? Peki bunları yaptın Mehmet Bey, yaptın yaptın da yaklaşık 2 yıl oldu. Haziran enflasyon, 2023 enflasyonu Şimşek göreve geldiğindeki enflasyon %39'du. Yine %39. Az gittik, uz gittik, esnafı da soydunuz. Yine %39, yine %39. Ne zaman ders alacaksınız siz? Ne zaman ders alacaksınız? Almayın esnafın ahını. Ha ben ne diyeyim? Yarın görevde olsak açık söyleyeyim. İmar affı getirmem, esnaf affı getiririm. Bütün vergilerini sıfırlarım. Ta ki esnaf bir can suyu alsın yahu. Efendim emekliye verirsek israf edermiş. Fazla verirlerse enflasyon azarmış. Esnafa az vergi olursa da esnaf efendim o şeyi başka yerde harcarmış. Çekin yakanı, fakirin yakasından elinizi çekin. Çekin. Şimdi peki çiftçilerde tablo ne? Ha bir de şu var, esnafın o derdini de gündeme getirmesi olmaz. Vergi dairelerinin hesabında parası olan esnafımıza e-haciz gönderiyorlarmış, e-haciz. Yani e-haciz gönderiyor, esnafın 3-5 bin lirasını bloke ediyor. Param var alamıyorum diyor. Bir vergi veya bir başka trafik borcu bile olsa. Ya bu e-haciz niye işlemez bu rant tayfasına? Niye işlemez e-haciz uyuşturucu baronlarına? Niye işlemez e-haciz yolsuzluklarla cüzdanları şişmiş siyaset erbabına? Tüpçüye niye işlemez? Bakın şimdi bir siyaset erbabından da bahsedeyim size. Çiftçiler. Hasan Bey dedi ki, sözü aldı. Bu millet meclisi, millet meclisi burası, o da milletin meclisi. Dedi ki, özetle şunu söyleyeyim başbakanım dedi. 1 kilo buğdayla bir simit, 1 litre sütle bir bardak çay alamıyoruz. Bir bardak çay. Yani 1 kilo buğday veriyor, bir simit alamıyor. Çünkü buğdayın rakamı belli, 9 lira 250 kuruş. Simit de belli, pide 20 lira, simit de 15-20 lira. 1 litre süte de diyor, bir çay bardağı çay içemiyoruz. Peki sütte durum niye böyle? Çünkü referans fiyat bile uygulanmıyor.
Peki süt para etmeyince ne oluyor? Süt veren inekler kesime gönderiliyor. Kesime gönderilince ne oluyor? İnek sayısı azalıyor. Sordum köylülere, Bozguç köyü muhtarına. Ne kadar ineğin vardı, şimdi ne kadar var? Ne kadar koyunun, keçin vardı, şimdi ne kadar var? Hepsi de bizim gibi yörük ha. Yörük, yani keçiden, hesaptan iyi anlıyorlar. Bırakın keçiyi, koyunu, hoca, başbakanım dedi. Köyde geçen sene ben muhtarlık seçimine girdiğimde 670 kişi vardı, şimdi 534 kişi kaldı. Köyde adam kalmadı ki keçi kalsın dedi. Aynı derdi geçen hafta Konya'dan gelirken Cihanbeyli'de durdum. Cihanbeyli Belediye Başkanı Fırat Bey de söyledi. Köyler boşalıyor. Köyler boşalıyor. Büyükşehir yasası ülkeye bir felaket yasası haline dönüştü. Köylerin boşalmasının sebeplerinden biri Büyükşehir yasasıdır. Tabii Çanakkale büyükşehir değil ama orada da ikinci şey de eğitim imkanlarının olmamasıdır. Bunların hepsine neşter atmak lazım, neşter. Sonra 2000 şeyde bir çarpıcı bir görüşmeyi de Kırklareli Ziraat Odası Başkanı ile yaptım. Ekrem Bey gittiğimde Kırklareli'ne hep sorarım. Pınarhisar'da durum ne, Vize'de durum ne, Lüleburgaz'da durum ne, hepsini biliyorum. Dedim nedir durum? Felaket dedi. Ne var? Topraklarımız elimizden gidiyor dedi. Topraklarımız elimizden gidiyor. Siyaset bağlantılı toprak alımları var dedi. Şimdi tabii herkes her malı her yerde alabilir. Toplulaştırma güzel bir şeydir tarımda. Küçük yerlerden küçük arazileri toplulaştırırsınız, büyük rentable alanlar doğar. Ama eğer toplulaştırma oradaki köylünün elindeki araziyi alıp 40 yıl ecri misille orada üretim yapmış köylünün elindeki araziyi alıp bir siyasinin eşi üzerinden bir de firma üzerinden binlerce dönüme el koymak haline gelirse buna toplulaştırma denmez. Buna işgal ve gasp denir. Gasp. İşte söylüyor. Kırklareli çiftçilerle konuştum. Benim diyor icri misliyle 34 yıllık şeyim vardı Pınarhisar'da. Şu kadar vardı, şu kadar vardı, Lüleburgaz'da. Ne olmuş biliyor musunuz? Hani gözleri ışıldayan eski Maliye Bakanı var ya. Bakmış ışıl ışıl orada topraklar var. Gitmiş oradan binlerce dönüm araziyi Ziya Organik Tarım şirketiyle birlikte almış. Şimdi alabilir. Türkiye'de mülk alıp verimi serbest. Ama arkadaşlar bu nedir biliyor musunuz? Tarımda tekelleşmedir. Bunlar inşaatta tekelleştiler 3-5 firmayla, tarımda tekelleşiyorlar 3-5 firmayla, küçük çiftçiyi ezdiler. Sanayideki efendim üç harflilerle de esnafı ezdiler. Büyük kitleler yok oluyor. Çiftçiler topraktan el çekiyor.
Ve bir bakıyorsunuz bütün Trakya'da, şimdi söylemeyeyim başka siyasiler de var. Bütün Trakya'yı neredeyse talan ettiler. Tarım arazisini ranta çeviriyor, sanayi arazisi haline getiriyor. Ve bir bakıyorsunuz o bereketli Trakya topraklarında o güzel kıvırcık koyunlar kalmamış, ayçiçek tarlası kalmamış, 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 kalmamış. Şimdi bunun hesabını birinin vermesi lazım.